Benim Üç Şafak Okulu'na, YouTube'un en büyük coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. on birinci sınıf coğrafya ikinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık yapacağız şimdi seninle beraber. Bunun P D F'i hazır, P D F'ini zakademi nokta com sitesinden indirebilirsin. İlk önce oraya git, sen kendin indir, çöz, sonra benimle beraber çöz. Sadece benim P D F'im yok orada. Diğer Z takımı hocalarının, bütün hocaların P D F'i de var. Çözümlerini de yine YouTube'larında yapıyorlar. zakademi nokta com sitesinden hepsini indirip sınavlarına hazırlık yapabilirsin. Ben şöyle kalemimi aldım, hazırım. Sen şurada beğen tuşuna basıp abone olarak hazırlandıysan o zaman ne diyoruz? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Gelin şu sınavın canını okuyalım. Geldik sınavımıza. Bu şekilde klasik sorularımız var. Harita sorularımız var. Bakın bolca harita soru-, sorularıyla beraber en sonunda da bir bulmacamız var. Bulmacamızı çözeceğiz. Sizi inşallah sınava iyi bir şekilde hazırlayabiliriz. Şöyle gençler, konu anlatımımız var bizim. Konu anlatımımızdan kodlamalı bir şekilde takip ettiğinizi düşünüyorum bu konuyu. Merak etmeyin. Sizin için kolay bir konu olacak. Bu konuda daha çok tarımla alakalı, sanayi ile alakalı sorular var. Eğer senin konuların, soruların diğer konulardan da oluşacaksa önceki yazılıları da bakmanı tavsiye ediyorum sana. Videoyu zaten beğenmişsindir herhalde. Hadi hazırsan başlayalım. Türkiye'de tarımsal verimi etkileyen önemli unsurlardan biri sulamadır. Türkiye'de yaz mevsiminin kurak, yağışların da genel itibariyle düzensiz olması tarımda sulamanın önemini arttırmıştır. Türkiye'de sulamanın yaygınlaşması durumunda gerçekleşecek durumlara beş örnek yazınız. Sulama yaygınlaşırsa ne olur? Ülkemiz biraz yarı kurak, kurak bir iklim ya. Sulama yaygınlaştığında ne olabilir? Mesela Güneydoğu Anadolu'da GAP projesiyle beraber olanlar olur. Ne olur? Şu an bizim tarım ürünlerimiz, tarımımız iklime bağımlı. İklime bağımlılığımız azalır değil mi? Yazalım hemen. Ben araları keseceğim yazarken zaman kaybetmeyelim diye. İklime bağımlılık azalır. İkincisi ve en önemlisi nadas alanları daralır. Nadas ne demek? Bak hocan sana bunu da sorabilir. Nadas, bir dönem toprağa ekiyorsun ya, bir dönem boş bırakıyorsun. Niye boş bırakıyorsun? Nadas, susuz tarım. Çünkü bir dönem ektin, artık su yok. Toprakta mineral de azalmış ama sulama imkanın da yok. Bir dönem boş bırakıyorsun ki toprak biraz su biriktirsin. Ama sen sulamayı arttırırsan toprağı boş bırakmana gerek var mı? Yok. İşte yukarıda da ne diyor? Sulama artarsa ne olur? O zaman benim toprağı nadasa bırakmama gerek kalmaz. Bu kötü bir şey midir? Hayır. Bu güzel bir şeydir. Çünkü artık sulama yapıyorsun. Toprağı nadasa bırakmıyorsun. Bu sayede toprak boş kalmıyor. Toprağın boş kalması demek ekonomik olarak kayıp demektir. Nadas alanları daralır demek ki. Nadas alanları daralır. Diğeri, su imkanını arttırdın. Sıcaklık da varsa tabii yılda birden fazla ürün alabilirsin artık. Güneydoğu Anadolu'da öyle oldu gençler. E sıcaklık var, iklim iyi. Suyu da getirirsen yılda iki üç defa ürün alabilirsin. Yılda birkaç defa ürün alabilirsin. Birkaçı doğru mu yazdım? Birkaçı, birkaç böyle birleşik mi yazılıyor? <laughs> Unuttum şimdi. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Yılda birkaç defa ürün alabilirsin yani suyun varsa senin. Diğeri, suyun var. O zaman sen birçok ürünü ekebilirsin. Yani ürün çeşidin artar. Güneydoğu Anadolu'da bu yine yaşandı. Genelde buğday tarzı şeyler biraz daha yarı kurak iklime uy- ayak uyduracak şeyler ekilirken şu an Su çok isteyen mısır oraya gitti mesela. Mısır çok fena, mısır ekiliyor oralarda. Niye? Su geldi. Suyla beraber ürün çeşidi arttı. Ürün çeşidi arttı. Ürün çeşidi arttı. E ürün verimi de artar değil mi? Verim de artar. Su geldi çünkü. E ne olacak su gelirse? Verim de artış gösterecek. Artış gösterir. Artış gösterir. Bir diğeri de şunu da yazabilirsiniz oraya. Sanayi ürünlerinin ekim alanı artar. Nedir sanayi ürünü? Sanayide kullanılan bazı ürünler var. Mısır mesela sanayide yağ için kullanılıyor değil mi? Yağ yapılacak sanayide. Sanayi ürününün artışı sağlanır bu bölgelerde. Anlaştık mı? Geçelim diğer sorumuza. Şöyle. Buğday başta olmak üzere mısır, çeltik, arpa, yulaf, darı ve kuş yemi gibi tarım ürünlerine tahıl, hububat denir. Türkiye'de tarım alanlarının yarıdan fazlasında tahıl tarımı yapılmaktadır. Şöyle. Tahıl tarımının fazla yapılmasının nedenlerini maddeler halinde yazınız. Ülkemizde niye her tarafta buğday, arpa var? Niye her tarafta buğday var? Çünkü ülkemiz kurak, yarı kurak bir iklim. E kurak yarı kurak olduğu için çok fazla sulamakla uğraşamayacaksın, sulayamayacaksın, paran da yok. Öyle bir iklim de değiliz. E ne yapalım o zaman biz? Suyu az isteyen buğday ekelim diyoruz. Kurak yarı kurak bir iklimimizden kaynaklanıyor bu durum değil mi? Kurak yarı kurak iklim. Yarı kurak iklimin varlığı. Bir diğeri. Tamam, iklimimiz var, suyumuz var. Tamam, buğdayı ektik. Bir de bize makine lazım. Tarımda şimdi böyle buğday gibi yerler geniş alanları kapladığı için burada makine kullanmak kolay oluyor gençler. Makine kullanımı bu ürünlerde kolay. O yüzden makine kullanımı kolay olduğu için de, uygun olduğu için de tercih ediliyor bu. E tabii ki geçmişte çok tercih edilmezdi, makine yoktu. Ama şimdi herkeste makine var. Makine olduğu için tercih sebeplerinden bir tanesi. Yani makine kullanımının artması, artması. Diğeri nüfus artış hızının fazla olması. Neden hocam nüfus artışı fazla olunca ne olacak? E bunlar bizim temel besin maddelerimiz değil mi? Buğday, ekmek, makarna, birçok şey lazım bize. Nüfusu beslememiz lazım. Temel besin maddemiz buğday. Nüfus artarsa bunların ekimleri de artıyor. Nüfusun artmasıyla alakalı. Bir diğeri bunları uzun süre, uzun süre, uzun süre saklanabilir. Bunların uzun süre saklanabilir olması bu ürünlerin ekimi için bir avantaj. Kısa sürede bozulacak ürünleri ekmeyi insanlar çok fazla istemiyorlar gençler. Bu soruyu da yaptık, geldik diğerine. Yetişme özellikleri verilen bu tarım ürünü hangisidir? Yüksek sıcaklık ve nem isteği olan bir üründür. Nem istiyor mu? Sıcaklık. Su içinde çimlenir. Suyun içinde. E o zaman ne bu? Çeltik değil mi? Çeltik. Şuraya yazalım. Çeltik. Pirinç yani. Ekimini den hasat dönemine kadar su içinde yetişir. Bak bataklıklarda yetişiyor değil mi? Türkiye'de genellikle akarsu boylarında, alüvyal sahalarda yetiştirilir. Yetiştirilmesi devlet kontrolündedir. Niye? Sıtma hastalığından dolayı. Cevabımız ne? Çeltik. Geçtik dördüncü sorumuza. Aşağı haritada bazı ürünlerin yaygın olarak yetiştirildiği iller numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu illerdeki ürünlerin isimlerini numaraların karşısına yazınız. Bir numaranın olduğu yer Edirne, çeltik. Pirinç yani değil mi? Çeltik. İki numaranın olduğu yer Manisa. Manisa. İsa var orada. Üzüm. Üzüm. Üç numara Aydın. Aydın'a ne diyebiliriz? İncir diyebiliriz değil mi? İncir orada. Dört numara Antalya dediğimizde aklımıza muz gelir. Beş numara beş Konya dediğimizde aklımıza ne gelir? Buğday gelir değil mi? Altı numara Niğde. Aklımıza ne gelir?
Niğde dediğimizde Niğde yazıyordum ya. Patates. Niğde patatesi. Kumlu toprak çünkü orası volkanik araziden dolayı. yedi yedi. Ordu, Giresun, Trabzon civarları. Fındık. Değil mi? sekiz numara sekiz. Malatya kayısı gelir aklımıza. dokuz numara Şanlıurfa, Şanlı pamuk. Pamuk gelir. on numara Rize, çay. Çay gelir aklımıza. Geçtik diğer sorumuza. Aşağı haritada üzerinde işaretlenen bölgelerde yoğun olarak yapılan hayvancılık türünü belirtiniz. Bir numaranın olduğu yer bakın Balıkesir civarı, Bursa yakınları. Burada büyük şehirlere yakın olduğu için besi hayvancılığı yapılır. Besi hayvancılığı, buna kümes hayvancılığı da diyebiliriz. Kümes hayvancılığı da yapılır burada. Evet. iki numaranın olduğu yer Muğla, arılarıyla ünlüdür gençler. Arıcılık. Pardon, üçe yazmışım bunu ya. Niye demiyorsunuz? Desenize. Arıcılık. üç numaranın olduğu yer iç kısımlar. Koyun yetiştiriciliği diyelim buna. dört numaranın olduğu yer Ankara çevresi, tiftik keçisi. Çok güzel yazıyorum değil mi? Harika yazıyorum. Tiftik keçisi. beş numaranın olduğu yer kıl keçisi. Biraz daha buradaki dağlık yerler. altı numara Diyarbakır civarı ipek böcekçiliği. yedi, yedi numara Karadeniz civarı su ürünleri. sekiz numara çayırların olduğu yer büyükbaş hayvancılık, sığır diyelim biz buna. Sığır yetiştiriciliği. Şu alttaki dokuz ve on fazladan çıkmış oraya. dokuz on yoktu burada. Evet, bunu da cevapladık. Geldik altıya. Türkiye'nin maden çeşitliliği bakımından zengin olmasının nedenlerini yazınız. Gençler, bizim ülkemiz maden çeşitliliği bakımından zengin. Bunun en temel nedeni, yaz oraya sen kendin, farklı jeolojik zamanlara ait topraklarımızın olması. Farklı jeolojik zamanlara ait toprakların olduğu zaman farklı farklı madenler oluşuyor. Bunun dışında dağ oluşum sistemlerimiz yine farklılaştırıyor madenleri. Bir de volkanik faaliyetler etkili bizim ülkemizde. Volkanlardan farklı madenler çıkıyor. Volkanik faaliyetlerin olması, farklı dağ oluşum sistemlerinin olması, olması, olması. <laughs> Allah'ım ya. Ama en önemlisi de farklı jeolojik zamanlara ait topraklarımızın olması. Ne demek hocam farklı jeolojik zamanlara ait? Mesela birinci jeolojik zamana ait Zonguldak çevresi olmasaydı taş kömürü olmayacaktı ülkemizde. Ama üçüncü jeolojik zamana ait topraklarımız çok fazla. Birçok yerde linyit var. Taş kömürü küçük bir yerde var gibi. Tamam. Geldik diğerine. Aşağıdaki tabloda boş bırakılan numaralanmış bölümleri uygun şekilde doldurunuz. Yenilenemeyen enerji kaynakları, yenilenebilir enerji kaynakları. Hocam bunu büyük bir ihtimalle soracak sana. Yenilenemeyen yakacaksın, bitecek, bir daha yenilenemeyecek. Taş kömürü, linyit, yani kömürden doğalgaz. Doğalgaz ayrı yazılır. Bak bunu biliyorum. Doğalgaz ayrı. Petrol, değil mi? Petrolü yaktım, bitti gitti. Şu linyiti aşağıya yazacaktık ya. Linyit. Nükleer. Nükleer de yenilenemez gençler. Evet, yenilenebilir hangileri peki? Güneş, rüzgar, biyokitle, jeotermal, hidroelektrik. Değil mi? Bunları yenileyebiliyoruz. Hocan sana bu şekilde bir klasik soru sorabilir. Dikkat et. Aşağıda verilen bazı sanayi tesislerinin kuruluşunda ön planda olan faktörü karşısına yazınız. Yine sanayi kısmında genelde sorulan en klasik ve en genel soru budur. Mesela Tekirdağ'da ayçiçek yağı fabrikası niye var? Çünkü orada Ayçiçek yetiştiriliyor. Ayçiçek nedir? Ham maddedir değil mi? E ham madde burada olduğu için demek. İzmit otomotiv endüstrisi. E İzmit'te ham madde mi var? Hayır. Niye İzmit'e gidiyor insanlar? Pazardan dolayı, ulaşımdan dolayı değil mi? İnsan var orada, ulaşım var. Ereğli Demir Çelik Fabrikası. Niye demiri getirip Ereğli'de yapıyorlar? Taş kömürü var orada. E taş kömürü enerji. Enerjiden dolayı, taş kömüründen dolayı. Samsun. Samsun'da bakır çıkıyor mu? Hayır. O zaman ham madde orada değil. E niye Samsun'a gidip bakır işletiyorlar? Çünkü orasının ulaşımı iyi. Karadeniz'dekileri toplayıp oraya götürüyorlar. Rize'de çay fabrikası. Niye? Çünkü ham maddesi orada. Ham madde. Çünkü çay orada yetiştiriliyor değil mi? Geldik. Bir de kültür kısmı ile alakalı, tarım, sanayi kısmı ile alakalı sorular vardı. Kültür kısmı. Kültür kısmı gençler üniversite sınavında sürekli soruluyor bize, dikkat edin A Y T kısmında. Kültür oluşturan maddi ve manevi unsurlara beş örnek yazınız. Coğrafi konum. Biraz yakınlaştırayım, bayağı kötü yazıyorum. Coğrafi konum. Bak bunlar maddi unsurlar. İklim özellikleri kültürümüz üzerinde etkilidir. Etkilidir ve maddidir değil mi? Somuttur yani, somut bir şey. Su. Su özellikleri somut bir şey. Doğal ortam. Doğal ortam özellikleri değil mi? Bu tarafta manevi unsurlar. Din. Din bizim kültürümüzü etkiler, manevi bir şeydir. Ahlak. Ahlak etkiler, manevidir. Komşu kültürler. Komşu kültürler bizi etkiler ve manevidir. Dünya görüşü, hukuk kuralları, bunların hepsi bakın manevi olanlar. Geldik verilen bu özelliğe sahip medeniyet hangisi? Etrafı çöllerle kaplı olduğu için medeniyetten fazla etkilenmemiştir diğer medeniyetlerden. Kendine has özellikleri barındırmaktadır. Nehrin taşma zamanlarını hesaplamak için güneş takvimi yapılmıştır. Nil Nehri'nden bahsediyor. Çölden bahsediyor. O zaman bu Mısır medeniyetinden bahsediyor bize değil mi? Aşağı haritada numaralar gösteren kültür bölgelerinin isimlerini haritanın altındaki numaraların karşısına yazınız. Dünyadaki kültür bölgeleri bunlar ve üniversite sınavında her sene bir tane soru geliyor buradan. Dikkat edin. Bir numaranın olduğu yer gençler bakın burası Büyük Okyanus, Pasifik. Pasifik kültürü burası. Pasifik adalar madalar var orada. Üç numaranın olduğu yer Latin Amerika. Latin Amerika. Başka. İki numaranın olduğu yer ve Avrupa'yı içine alan yer bakın dikkat edin. Batı yani Avrupa. Avrupa kültürü. Dört nerede? Dörde bakın Afrika. Afrika. Ama dikkat edin şu beş Afrika'nın kuzeyini kapsıyor. Yine Türkiye'de içine alıyor bakın. Kazakistan'a kadar uzanıyor. Burası Türk kültürü değil, İslam kültürü. Beşin olduğu yer İslam kültürü. Başka altı bakın Rusların olduğu yer Slav Rus kültürü. Rus kültürü. Yedi numara Çin'in olduğu yer Çin kültürü. Sekiz numarada Hint kültürü. Bunları böyle ikiye ayırabiliriz. Çin ve Hint kültürü diye. Ama ayırmayacak olsak daha kapsayıcı söyleseydi bunu, ayırmasaydı Doğu kültürü, Şark kültürü olacak. Tamam. Geçtik diğer sorumuza. İslam kültürüne sahip ülkelere beş örnek yazınız. Türkiye, değil mi? E o kadar biliyorsundur. Cezayir, Mısır, Suudi Arabistan, Kazakistan. Kazakistan da İslam kültürüne giriyor. Yani şuradaki ülkeleri bakın turuncu şeyle, turuncu renkleri de unuttum artık. Açık maviyle gösterilen, turkuazla ya, turkuazla gösterilen yerleri İslam kültürüne İran mesela. Geldik bulmacamızda çözelim. Bu bulmacadan birçok soruyu yakalarsın, dikkat et. Yüz ölçümü bakımından dünyanın en büyük kültür bölgesidir. Avrupa kültürü, bakın. Şuraya bakın. Gençler en büyüğü Avrupa kültürü. Çünkü sadece Avrupa'yı değil Kuzey Amerika'yı alıyor. Yine burada Avustralya'yı da içine alıyor. Batı Avrupa kültürü. Batı. Batı Avrupa kültürü değil. Batı parantez içinde Avrupa kültürü. Tamam, Batı Avrupa değil yani. Bunu sildik. Türkiye'nin yer aldığı kültür bölgesi Türkiye Türk kültüründe değil, İslam kültüründe. İslam kültür bölgesi. Diğeri Türkiye'de ham madde kaynağına yakın kurulan petrol rafinerisi Batman'da değil mi? Kaçıncı o? Altıncı. Batman'da. Batman. Diğeri Türkiye'de ilk demir çelik fabrikasının kurulduğu yer. Gençler Türkiye'de ilk demir çelik fabrikasının kurulduğu yer on Karabük. İlk Karabük'te kuruluyor. Kara Karabük. Sulu ve bataklık alanlarda yetiştirilen hayvan türü manda. Manda yoğurt. Manda yoğurdu diyorduk değil mi? on bir manda. Manda yuva yapmış Samsun şehrine. Diyarbakır kopmuş gelmiş peşine. Değil mi? Böyle kodlama yapmıştık. Mandanın olduğu yerler Samsun, Diyarbakır. İstanbul durur mu ondan geriye? Hepsi birer dönmüş manda şehrine. İpek ve çiçekçiliğin en fazla yapıldığı il on dört Diyarbakır. on dört Diyarbakır. on altı Türkiye'de en fazla elektrik üretilen temiz enerji kaynağı su. on altı su. Hidroelektrik. Hidro, hidrolik olarak da yazabiliriz. Madenin taş ve topraktan arındırılmış net miktarı. Yani her şeyinden arındırıyoruz. Tenör. on yedi. on yedi tenör. Terörden ayır, arındırdık. Taşından, toprağından arındırdık. Tenör, terörden gelebilir aklınıza. Kalitenin düşmemesi için devlet kontrolünde yapılan ürün tütün. Kaç? on sekiz tütün. yirmi. Türkiye ekonomisinde en fazla say- paya sahip sektör hizmet. İnsanlar şu an en çok neyde çalışıyorlar? Hizmet sektöründe çalışıyorlar. Dikey. En fazla Ankara'da yetiştirilen hayvan türü tiftik keçisi Ankara. Tiftik Türkiye Ankara iki. Tiftik keçisi. En fazla Şanlıurfa'da yetiştirilen şanlı pamuk üç. Pamuk. Türkiye'nin maden ihracatında ilk sırada yer alan maden en fazla mermer. Dışarıya en fazla mermer satıyoruz biz. Bunu unutma, mermer. Toprağın bir yıl ekilip bir yıl boş bırakılması az önce gördük. yedi. Nadas. Nadas'a bırakmaktı. Nadas. Ant Dağları'nın yükseklerinde kurulan medeniyet. Antların tepesinde İnka medeniyeti, aşağıya inin diyorduk. sekiz. İnka, İnka medeniyeti. Destekleme alımı yapılan tahıl, tahıl ürünlerinden biri. Şöyle dokuza bakalım. Birçok var. Buğdaydır bu büyük bir ihtimalle. Bu, bu tam oturmadı. Gençler burada bir sıkıntı olmuş. Şöyle olması lazım. Buğday olacak bu. Buğday. Şöyle olacak. Küçük bir orada sıkıntı olmuş. Hata oluşmuş bulmacada. Mezopotamya medeniyetinin kurulmasında etkili olan akarsu Fırat ve Dicle değil mi? Ülkemizde Mezopotamya. on iki Fırat ve Dicle'dir Mezopotamya'da etkili olan. Genellikle akarsu boylarında alüvyal sahalarda yetiştirilen ürün su lazım. Çeltik pirinç yani. on üç pi pirinç. Alüminyumun ham maddesi boks yapıyordu değil mi? Muhammed Ali boks yapıyordu. Boksit, boksit. Yaz kuraklığı yaşamayan illerden biri on dokuz. Rize. Rize'de yaz kuraklığı olmaz. Evet, hepsini yaptık. Şöyle gelelim. Evet gençler, sınavınızda başarılar diliyorum. İnşallah işe yarar. Bundan daha fazla konu çıkacaksa, önceki konulardan soru çıkacaksa, önceki yani on birinci sınıf birinci dönem ikinci yazılıya da bakmanızı tavsiye ederim. Bunun dışında konu anlatımlarını dinleyin. Hiç merak etmeyin, anlayacaksınız. Sınavınız başarılı geçecek ama konu anlatımlarını dinlemeniz lazım. Yoksa sadece bir yazılı videosuna çalışarak zor. Evet, bu yazılıyı da bitirdik. İnşallah sınavınız iyi geçer. Kendinize güzel bakın. Ne diyoruz o zaman? Yunus Hoca'yla bir defa öğren, bir daha asla unutma. Sınavlarınızda görüşmek üzere.